Merhaba arkadaşlar. Yeni bir haddelememizde 3 tane T3'ümüzü haddeleyeceğiz. Atılmış kovan <coughs> 1.60 D20 koyacağız, 30 gram saçma. Arkadaşlar tüfekle arka arkaya atacak. Yapalım görelim. Biraz ayağa kalkmam lazım. Evet. Haddeledik. Kapsüllerini taktık. Şuradan barutumuzu koyacağız. Tapamızı koyacağız. Saçmamızı koyduk. Saçmamız biraz, tapamız uzun geldi ama. Biraz saçmayı dökelim. Ayar yapalım. 30 tane düşer. Saçmayı sağa sola dökmemek için hemen bunu basalım. Arkasına önüne basalım. Bunu da küreye basıyoruz. Küreden sonra ara kesme yapıyoruz. Ara kesmeden sonra tekrar son kapama. Son kapamadan sonra da ağzına bir radyüs veriyoruz. Fişeğimiz şöyle yapalım da düşmesin. Tekrar küreye basıyoruz atılmış kovanlarda. Ara kesme yapıyoruz. Son kapama yapıyoruz. Şurada ağzının radyüsünü veriyoruz.
Evet arkadaşlar, 3 tane fişek yaptık. Durmuş kardeşim buna atışını gerçekleştirecek.
Atışımızı gerçekleştirelim.
Hep beraber izleyelim.
Çok güzel usta.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hepsi seri bir şekilde çıkardı.